Ölüm teknikleri hakkında zaten kapatılan kapatılıyor da ne kadar ispatlarsınız. İşsiz ölüm teknikleri adında işte es suyunun damardan nasıl vurulduğunda es suyu bile ya kullanılmış. Zerk edildiğinde nasıl kalp krizi geçireceğinize dair binlerce bir teknikten bahsettiler. Şimdi zaten spreylemeden tutun virüsü yemeğinize karışmasından tutun. Allah izin vermesin tabii. Verdikten sonra her türlü bir insanı öldürme olanakları kolaylaştı bu devirde. Ama dediğimiz gibi her şeyin üstünde kainatın bir sahibi var. O. FETÖ mevzusuna yine bir cümle söyleyeceğim. Bu soruşturmalar başladığında harp akademilerinden biri de aradı. Hatta teklif verdi Hakan'ın da soruşturmalarda bir ön izleyici olarak olması için falan. Bir türlü o kişiler gelmedi. Çünkü 19'lu yaşlardan beri bu cemaatin yapısını, psikolojisini, sosyolojisini, hani sosyometrisini biliyoruz biz. Nasıl yapıştıklarını. Çünkü bir sürü arkadaşlarımız, dostlarımız oldu. Bunların içinden bakan olanlar oldu. Hatta bunların içinden bakan olanlarının İsviçre'de paralarını bana bir gece gösterdiler. O paraları İsviçre'de hala duruyor. Niye dokunulmadı onların paralarına? Çünkü bunlar Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin grubuydu. Bunların içerisinden ben birkaç kere uyardım. Şu anda üniversitede rektör olanlar var. Bu adam bir üniversitenin rektörü. Bu adam bir adamın siyasal bilgilerde şey yapılmıştı, asistanı yapılmıştı. Araya komünist görünen, CIA ajanı diyebilen bir dönem televizyonlarda çok uluslararası ilişkileri anlatan adam. İyi. O çocukla biz zamanında namaz da kıldık. Sonra bir cümlesinden iftar masasında yapmış olduğu bir cümlesinden bunun karakterini tespit ettim. Bir cümlesinden. İftar saati geldi ya dedi. Yurtta dedi aç kalanlar dedi hepsi gelecek buraya. Sen kimsin lan? Cebinden insanlar para vermişler, iftar haftaya gelmişler. Sizi adam gibi bir hareket zannetmişler. Nedir o? Yardımda olmuşlar. Bir karakterini orada tespit ettim. Yıllar sonra adamı incelemeye aldım. O adamın asistanı oldu. Şimdi profesör ve adamın özgeçmişine bir yerde bakıyorsun Tel Aviv'de bir iki sene şey yapmış. Yüksek lisans doktora yapmış Tel Aviv'de. Tel Aviv kime sokar şeyini?
Yani eğitim mi almış yani diyorsunuz?
Ha.
Olabilir.
Bir dönem bu adamı uluslararası ilişkiler uzmanı olarak Cumhurbaşkanlığına bilmem neye yamaya çalışıyorlardı. TRT'de sürekli program yapıyorlardı. 4-5 kişi. Telefonlarımın dinlendiğini iyi bildiğim için çok iyi biliyorum. Siz dedim dinleyin, ben size dedim açık raporu veriyorum şu anda dedim. Gelinim sana söylüyorum. Karşımdaki söyler gibi teşkilatın birilerine söylüyorum dedim. Bu adamı incelemeye alın. Yani bu tarz çalışır bazı mevzular. Daha sırlara girmeyeceğim. Benim gördüğüm iş sen niye göremiyorsun? Çünkü bu kadar insanları içine giriyor. Devlet kuşatılıyor.
Bugün bile şirazesini bozması için bir sürü hala niye siyasi ayağına girilemedi bilmem ne bilmem. İşte ben bir şey söylerim her zaman çok. Eğer devlete hizmet edecekseniz kolum kangrense kolumu keseceğim. Bizim Türk devlet töresine bakın. Değil mi Oğuz Kağan? Şeyini Metehan nasıl şey yetiştiriyor? Ordu yetiştiriyor. Oku nereye atacaksın atacağım oraya, babasını atıyor. Oku oraya atmadıkları zaman hepsinin kafasını vuruyor. Yani kadim Türk aklı, Türk devlet aklı bu noktaya geldi artık. Tabii bunu yapacak adamın mutlaka milli ve manevi şeceresi, seciyesi temiz olacak. Övmek için söylemiyorum. 2005 yılında yıllar evvel birisi beni aradı. Bugünkü siyasi partilerin il başkanlarından bir tanesi. Hakan Hocam dedi, bir otelde bize dedi İsrail'in şifresi kitabınızla ilgili dedi konferans verir misiniz? Seve seve dedim. İsrail'e One Minute çekilmiş. Ondan önce bir sürü siyasi yapı ve teşekkül İsrail İş Adamları Derneği'ne üye oluyorlardı. İlk üye olan da FETÖ'cü bakanlar ve milletvekilleriydi. Onlara uyardım. Ulan sizi dedim cemaat evlerinden, siyasaldaki bilmem nelerden tanıyorum dedim. Ne zaman uşak oldunuz? Evime gazeteci gönderdiler. Ya Hakan abi sen de çok sert yapmıyor musun ya? Ne zaman satılık oldunuz lan dedim. Hep İsrail kapılarında kaldınız. Yani en azından sizi Anadolu çocukları biliyorduk dedim. Bu kadar mı satılıksınız? Tabii kötü olduk. Siz dediniz ki tehdit edildiniz bilmem ne yapmadınız. Gazetecilik yaşantımızı sağ olsunlar 32 yaşında bitirdiler. Hiçbir gazete, televizyon. Size bilgi geliyor. Hocam bizde çalışır mısın? Ertesi gün bir telefon geliyor. Bana bir günü bir şey ne dedi biliyor musunuz? Bak kardeşiz, dertleşiyoruz bugün. Hava kuvvetlerinde elektronik istihbaratı iyi bilen, zamanında beni çok iyi bilgilendirmiş. Bugün uçaklardan chemtrail diyorlar ya hani havayı zehirli.
Chemtrail.
Hava kuvvetlerinde o zaman o bilgiyi veriyordu bu adam. İsrail uçakları, özel uçaklarla zehirleme yapıyor. Kimsenin bilmediği. O zamanki yazılarla bana ne dedi biliyor musunuz? Sizi senin dedi çocukluğundan beri takip ediyorlar. Çünkü bunlar bir takım enerjilerin farkındalar. Ve ne dediler biliyor musun? Yaşım o zaman 37-38'di. Senin gibi bir adamla bu kadar uğraşılıp da intihar etmeyen çok azdır dediler. Allah şahidim, bak burada söylemek istemiyorum. Bak
Çünkü şu da var. Tabii metafizik çalışmalarda yapıyorsun hocam.
o ayrı, o ayrı tabii yani hayatınızda size bir asansör gibi bir gece çok güzel projelerle geliyorlar.
O başka bir şey ama o da sonuçta insanları etkileyen bir şey. Başka bir dünya.
Memlekete çok güzel bir vizyon yapıp birikiminizi kullanacaksınız. Bir ay geçmeden sizi 50. kata çıkarıp asansörü ipini kesip 50. kattan kaç kere düşebilirsiniz? O ihanete, o satılmışla yanınıza adam koyuyorlar. Yazar yapıyorsunuz. Rica minnet geliyorlar. Sizin bugün televizyonlarda gezip önünüzü kesmeye çalışıyorlar. O programlara siz gitmeyin, onlar gönderilsin, bilgi kontrolde kalsın diye.
Bunları çok kişi fark edemiyor. Benim fark ettiğim, yanıma yaklaştırılmış, önünü açtığım, ihanete uğradım ama ihanet ediyor demediğim bir sürü adam var nereye hazırlandığını. Ve o adamları maslakla bir yerlere çağırıyorlar.
Evet.
Şimdi şunu demeye çalışıyorum.
Hocam vaktimiz az, onu toplayalım. Şu en çok tabii günün merak edilen konusu şu yaşlandırma virüsü.
Toplayalım.
Yani gündeme gelecek mi, altını nasıl doldurabiliyorsunuz?
Tabii oraya geleceğiz.
Öyle bir iddianız var.
Şunu şuradan aynen öyle.
Orada tamamlayalım, vaktimiz çok az.
Kompozisyonu öyle bitirelim. O yüzden diyorum ki rahmetli Cevat Rifat Atilhan da söyler. Bir Siyonizm uzmanı olarak devletin milis generali ve albayı olarak da söyler. Öyle bir yola çıkacaksınız ki diyor, tek de kalacaksınız, yalnız da kalacaksınız, artınızda ertesi gün milyonlar da olacak, ertesi gün hiç kimse de olmayacak. Rahmetli Ziya Uygur da söylüyor. Çünkü siz dünyanın küresel en büyük gücünü hedef almışsınız. Buradaki mahalledeki onu, şehirdeki bunu değil. Bu yürekli olaya çıkacaksınız. Ve Gordiyon, kör düğümü kesecek adamlar bu düğümde olacak. Bir kere Cumhurbaşkanı one minute dedi İsrail'de de ne oldu? Değil mi? İşte böyle. Dünya beşten büyüktür.
Niye denilemedi önceden, değil mi?
Gene denilmesi lazım.
Hayır yok, onca öncesinde niye demedi bize?
Şimdi tabii o ayrı, aynen öyle. Bunu diyorsunuz, arkada arkanızı boşaltmaya çalışıyorlar. Bakanlarınız, bilmem neleriniz. Yani ulan bir bakıyorsun arkadan.
İşte Abdülhamit Han'ın o dönemde yaşadıkları.
Tabii sen şimdi dünyaya meydan...
Devletin içine sızmıştı aynı şekilde.
Tabii. İşte Nasrettin Hoca gibi oluyorsun. Sen Nasrettin Hoca ile gidiyorsun, diyorlar ki fillerden rahatsızlığımız var. Hoca gitti Murat'a diyorlar da şundan şikayet et, alsın bunları. Tamam diyor hoca. Bir bakıyor ki arkaya 10 kişi gitmiş. Bir bakıyor ki 5 kişi gitmiş. Bir geliyor ki tek kalmış.
Herkes memnun diyor. <laughs> Siz mi yapan, <laughs> bunu siz mi yapıyorsunuz?
Bu mücadeleye girdiğinizde Rabbim var. Gelen gelir.
O da yeter.
Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Ben o mezara gireceğim.
O da yeter.
Ha, virüsten bahsediyoruz. Bak kapınıza geldi. Yarın varsınız yoksunuz.
Kesinlikle hocam.